Nitekim de öyle yaptılar. Bizden daha fazla mücadele ettiler. Top bizdeyken bize daha yakındılar. Bizi oynatmamaya çalıştılar. Ee, bizim de daha iyi olan yönümüz oyun anlayışımızdı, tekniğimizdi, kalitemizdi. Ama biz bunu bir türlü oyuna sokamadık. Tıpkı
Hocam tekniğimiz ve kalitemiz tamam ama oyun anlayışımız biraz sırıtıyor.
tıpkı geçmişte e, mutlaka geçmişte yapamadığımız gibi işin gerçeği de şu. iki üç hafta sonra Galatasaray fiziksel yönden bu takımın seviyesinde olacak. Buna yakın bir seviyede olacak. Çünkü sezon başında birçok farklı nedenden biz istediğimiz çalışmaları yapamadık. Dolayısıyla istediğimiz seviyeye henüz ulaşamadık. Bu bütün takımlarımızın en büyük eksiği. Galatasaray'da her ne kadar çok istese bile rakip kadar mücadele edemeyince, onlara o kadar yakın olamayınca, top bize geçtiğinde takım oyununu bireysel form seviyemizde yüksek olmadığı için istediğimiz gibi oynayamayınca, yani topa sahip olarak onları koşturamayınca, topa sahip olarak defans yapamayınca, topa sahip olduğumuzda o topların çok büyük bir oranda kayıpları büyük olunca sonuçlandırmada da ciddi sıkıntılar yaşadık. Attığımız şut sayısı onlardan az değil ama onların bulduğu pozisyonlar bizden çok daha net.
Evet.
O yüzden de Galatasaray birbirinden kopuk bir oyun anlayışıyla kalitesini sahaya yansıtamadığı bir maç oynadı. E zaman Galatasaray'ın lehine çalışıyor, o kesin. Ama ben artık özellikle bugünkü maçta biraz da hayal kırıklığı diyebileceğim kadar e, beklemediğim kötü bir performans gördüm. Bu her şeyden önce takımı benden çok daha fazla rahatsız etti. E, bu dönemde de bardağın dolu tarafına bakmak lazım. Hala tur şansımız var. İlk maçta yapamadıklarımızdan çıkaracağımız derslerle ikinci maçı kazanıp turu geçmenin hesabını yapacak Galatasaray.
Levent Tüzemen, bazı karşılaşmalarda Galatasaray'ın anlık ve sonrasında da devam eden mental kopuşlar yaşadığını düşünüyor musunuz? Böyle bir gözleminiz var mı? Eğer varsa sebebi ne olabilir?
Var. Takımın tam oturmaması bence. İdeal oyunu, oyununu yakalayamaması. Ya bugün Galatasaray takımı kağıt üzerinde Young Boys'tan daha pahalı bir takım, daha kaliteli bir takım, yıldızlar olan bir takım. Ama bazen dediğim ki zor oyunu bozar. O psikolojik e, tercihleri Young Boys'un rakibi sindirmek adına. Bunu Alman hakem de destek verdi ya. Bunu pas geçmeyelim yani. Açık konuşalım. Ve e, şu gerçek, Galatasaraylı oyuncular dedim ya, sanki acemiler mangası gibiydi ya. Bu kadar pas hatası, bu kadar pozisyon hatası, top kaybı yapar mı bir takım? Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak bir takım bugünkü bu görüntüsüyle gruplara kalsa bile sekiz maçta nasıl bir oyun ortaya koyacak? Yani Galatasaray'ın ihtiyaçları var. Şampiyonlar Ligi'ne kalacak ama Galatasaray yönetiminin, ben bir daha söylüyorum, transfer politikasını bir daha gözden geçirmesi gerekir. Defans oyuncu alması gerekir. Sakatlıklardan dolayı buraya adam gelmiyor. Devşirmeler değil, Berkan geliyor. <coughs> Berkan hata yapsa Berkan'ın suçu mu? Adam stoper değil.
Evet.
Maçtan evvelki basın toplantısında ne dedi? Benim ideal yerim orta saha dedi. Zorunluluktan bir yerde oynatmaya çalışıyor. Oynatam oynayamaz. Yani Barış Alper gibi bir göreve talip olmaz ama verirlerse yaparım diyor. Görevden kaçmıyor.
Evet.
Ama bugün zorunlu stoper oynadı. Olacak şey mi? Galatasaray takımının e, orta sahaya bir tane daha çıpa alması gerekiyor. Yani Mertens eğer e, çok iyi değilse o bölgede Sara'yı kullanması lazım. Bugün reytingler içerisine baktım, bana gelen bilgide en çok reyting yapan oyuncu, yani Galatasaray adına en çok olumlu işler yapan Sara. Koşan, mücadele eden, pas atan, yönlendirme, evet.
Oyunu yönlendirmesi gayet iyiydi.
E, oyunu ters yöne yönlendirmesi, hocam daha iyi bilir. Hat, pas kaybı da, top kaybı da yapmış. Ama bu oyuncu Galatasaray'ı oyununu yönetmeye talip olacak bir oyuncu. Bu yüzden dolayı bence Torreira'nın yanına bir tane daha e, duvar örebilecek bir oyuncu gerekiyor. Ya bunu kurmazsanız orta saha olarak zorlanırsınız. Torreira'dan ne, ne, ne kadar bu kadar Torreira'dan ne görevler bekleyeceksiniz? Adamı kesiyor, top kesiyor, top rakipten top kapıyor. Rakibi kovalıyor. Gerekli pozisyona giriyor, pozisyon yaratıyor.
Pozisyona giriyor bu arada.
Öyle değil mi?
Doğru, asist yaptı.
E şimdi e adamın bir rahat olsun ya. Bir adam yani sabır taşı olsa çatlar yani bu işte. İşin gerçeği bu ama ben bir daha söylüyorum. E, yani Jelert'i görüyorum. Jelert çok ufak bir oyuncu. Geçen sene de Kopenhag takımını izledik, beğenmiştik. Ama bugünkü maçta biraz etkisiz kaldı. Özellikle de üç üç pozisyon Galatasaray sağ taraftan verdi. İkisini Kerem engelledi. Hatırlarsan.
Birinde e, siz beraber mi izlediniz bilmiyorum.
Birini de kendisi engelledi yatarak. Ben ayrı izledim.
Jelert bir anda hocam yirmi beşinci dakikalar olması lazım. Bir pozisyonu kaybetti.
Pozisyonunu kaybetti. Ortası, orta, ortaya gitti.
Evet, rakibe bastı, ortaya
Evet.
Evet.
gitti. Çok e, amatörce bir görüntüydü. Umuyorum anlık bir e, reaksiyondur bu.
İşte söylüyorum bak, hocamla konuştuk değil mi yayında? Pozisyon, futbol bir pozisyon oyunudur. Kaybetmeyeceksin sen yerine.
Yani uzun zamandır gördüğüm en bariz e, bek hatalarından biriydi.
İki defa geldi Kerem yetişti oradan biliyorsun.
Evet.
Bir de kendi geldi yetişti. Topa vurdu, takla attı biliyorsun.
Hı hı.
Üç tane net pozisyon var orada. Şimdi Abdülkerim'in bölgesinden de öyle. Abdülkerim geriye dönüşlerde çok ağır. Yani geçen sene sakatlandıktan sonra Abdülkerim bizim o bildiğimiz Abdülkerim kıvamına gelemedi. Kusura bakmasın, bir de şunu söylüyorum. Topla çıkarken kaptırıyorsun, yapma şunu ya.
Ya bu futbolda herkes o topu kullanamaz. Herkesin bir görevi vardır dedim. Bu Nelson için de geçerli. O arka defansın arkası kullanacak bir tane adam var. O da Davinson Sanchez. Oynarsa ki çok stoper değil. Milli takımda da oynadı biliyorsun stoper. Zaman zaman Kaan Ayhan. Rakiplerin bütün duran toplarında en büyük güçleri uzun boylu oluşları. Baktım bir seksenden aşağı adam yok ya.
Hocam Abdülkerim'in top kullanma noktasında becerili bir oyuncu olarak aslında hep aklımızda, hatırımızda ve yaş ilerledikçe bu konuda hakikaten o becerilerini geliştirmesi ya da en azından belli bir standartta tutmasını bekleriz.
E, şimdi evet öyle, öyle de konuştuk.
Doğal olan budur. Ama e, o konuda bariz bir şekilde geriye gitmekte.
Se, sev, sevgili Kerem, o becerinizi kaybetmezsiniz.
Sebebi ne olabilir? Evet.
Abdülkerim'in çok formda olduğu zamanlarda bunu iyi yaptı.
Evet.
Topla çıkışlarda iyiydi.
Tamam, kabul.
Özellikle uzun toplarda terse attı topları iyiydi.
Ama ligin son döneminde milli takımda ve şu anki dönemdeki topu kullanma e, olayı sanki tamamen böyle unutulmuş gibi.
Şimdi, şimdi son dönemde bir sakatlık yaşadıktan sonra fiziksel yönden geriliyorsunuz.
Evet.
Yani o tür futbolcular tam fit olmadığı zaman bu tür hataları yapmaya biraz daha yatkın oluyorlar. O bir. İkincisi, bu dönemde fiziksel yönden o da hazır değil. Zaten programda da Nelson'u, Abdülkerim'i konuştuk fiziksel yönden hazır olmamasını. Ama ne olursa olsun konsantrasyon belki de onun önünde geliyor. Bakın ben Galatasaray'da özellikle daha ayla bir sezon başladığı andan itibaren hep şunu dedim. Kerem, Barış, Abdülkerim, hatta teklif aldığı söylenen Sanchez bile kalacak mı gidecek mi kararsızlığını yaşamamaları lazım. Şimdi Abdülkerim de bunların içinde ya özellikle Arabistan'dan çok iyi teklifler var. Rakam öyle büyük rakam da insanın kafasını döndürüyor. Belki de ailesinden oraya gitme e, tavsiyeleri de geldi. Galatasaray hala çok net bir şekilde futbolcular dahil ben kaldım diyemedi. Okan Hoca bunu istemesine rağmen, yönetim evet bunlar kalacaklar demesine rağmen futbolcular biz bu defteri kapattık artık Galatasaray'dayız demedikleri sürece kafalarının hep bir köşesinde transfer var.
O zaman bu tip oyunları da görebiliriz.
Şimdi konsantrasyon düştüğü zaman da hatalar otomatikman düşüyor. Hele hele o versinler zaten.
Hocam karar versin o zaman. Ben oyuncuyla konuşurum. Gidecekse o zaman önünü açarım.
Sevgili Levent, yüzde yüz yüzde yüz yapılması gereken bu.
Gitmeyecekse o zaman oyuna dönecek. Bu Galatasaray'da oynuyorsunuz.
Bütün takımlarımızda aynı.
Başka bir yerde oynamıyorsunuz ki.
O yüzden o yüzden yönetimin, teknik heyetin futbolcularla oturup bu kararı hep beraber çoktan alması lazımdı.
Bu kararsızlık olur mu hocam?
Bu da takımdaki hatalardan bir tanesi bence. Benim iddiam da şu, yakın bir zamanda zaten bunların hepsinin kalacağı yönünde açıklamalar yönetimden geldi. Okan Hoca da istiyor. Zaten çok uçuk teklifler de gelmeyecek artık. O da belli. E, o yüzden bunların hepsi bizde kalacaktır. E, böyle olacağı için de bir an önce sahalara dönsünler. Bir an önce form seviyelerini yükseltsinler ki hem kendi performansları hem de Galatasaray bundan fayda görsün.
Bak bir şey söylüyorum. Bazı oyuncular gibi Abdülkerim çeyrek finalde geriye döndü değil mi? Bugün e, Avrupa Futbol Şampiyonası final oynayan oyuncular da takımlarında.
Evet.
Onlar daha uzun süre oynadılar. Ya bunlar bahane değil. Profesyonel hayatın varsa, milli takımı tercih ediyorsa, oynayacaksan ama sonunda ne dondu kürkçü dükkanına döndüğü zaman hazır olacaksın. Ben milli takımda yoruldum demeyeceksin. Kusura bakma. Yani bu her oyuncu için geçerli. Ya ben onun hesabını sorarım. Ben sana bir anlaş akit yapmışım seninle. Sözleşme imzalamışım, uzatmışım, bir para veriyorum. Aa, şöyle bir sıkıntılar da olduğu söyleniyor. Bazı yerli oyuncuların, geçen gün de söyledim. Yerli, bazı yerli oyuncuların Halil Dervişoğlu'ndan daha az aldığını duydum. Eğer bu doğruysa büyük hata. Kim verdi abi Halil Dervişoğlu'na bu parayı? Kim verdiyse ödesin o zaman hesabını. O cebinden versin. Galatasaray Kulübü vermek zorunda değil. Yönetici olarak kim verdiyse bu parayı ve ödesin cebinden. Ya bundan dolayı da oyuncuların rahatsız olduğunu duydum. Ama bu rahatsızlığa rağmen kafası bu işte takılıysa, konsantre olamıyorsa o zaman hocası diyecek ki benim böyle bir durumum var. O zaman oynamayayım diyecek. Ben başka alternatif bakacağım. Bugünkü bak pozisyonların içine adamı kaçırdı, yetişemedi. Zaten adama yakın değil, uzak. Abdülkerim.
Evet.
Köln önde kalmış birinci golde. Adam öyle vurdu ki Muslera yani uluslararası kalesin Galatasaray'da tarihe geçen başarıları imza attın ama bu golü yemez ya. Bu golü yemezsin, kusura bakma.